İşte karşınızda Sakar Dino.
Selam çocuklar, ben Sakar Dino. Biraz sakarım ama çok eğlenceliyim.
Ve işte bu da Dino'nun en yakın arkadaşı Zeki Robo.
Selam çocuklar, ben Zeki Robo. Dino'nun en iyi arkadaşıyım. Bip bop bop.
Bakalım Sakar Dino dondurmasını yiyebilecek mi?
Dondurmam çok güzel görünüyor, baksanıza.
Ha ha ha, dikkat et seni sakar dinozor.
Aa, dondurmam kafama düştü.
Ha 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 ha, çok komik görünüyorsun Dino.
Ay zavallı Dino. Robo gülmekten yerlere yattı. Baksanıza.
Ya of ama ya, dondurmam gitti Robo.
Üzülme dostum, işte bir peçete.
İşte bu. Gerçek dostluk zor anlarda belli olur derler.
Robo haydi gel bu kirli peçeteyi çöp kutusuna atalım.
Evet, çocuklar biz çöpleri asla yere atmayız. Siz de sakın atmayın, olur mu?
Evet çocuklar, tıpkı Dino ve Robo gibi biz de tertemiz bir dünya için çöplerimizi her zaman çöp kutusuna atalım, olur mu?
<laughs> Dondurmam nasıl da komik düştü. Ama değil mi Robo? Her yerim kirlendi ama olsun. Çok komikti. Çok eğlendik değil mi?
Ha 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 ha, evet Dino, seninle birlikte gülmek, eğlenmek gerçekten çok eğlenceli.
Dino ve Robo'nun kahkahaları her yerden duyuluyordu. İşte çocuklar, gerçek dostluk hem üzüntüyü hem de mutluluğu paylaşmaktır. Dino ve Robo'nun maceraları devam edecek. Takipte kalın. Görüşürüz.